Arkadaşlar ben bugün babamla birlikte kart açılımı yapacağım. Buradaki kartları açacağız.
Evet, başlıyorum.
Babam bir tane açıyor. Bugün okuldan bir tane arkadaşıma da kart
Bruno Fernandes çıktı.
Gösterin.
Barcelona halı sahası.
Dede, bak ben hiçbir şey yapmadan böyle durmam.
Ahmet, Tuğba, Niko'nu okuyamıyorum.
Bana izin ver.
Adları bir değişik.
Neler diyor ya? Hiç o değil.
Ben iki yerinden birden doğdum.
Delal çıktı.
Bir kurşun
Delal. Deli Ali.
Bir kurşun da sinema saplandı.
Hemen açmaya devam ediyoruz.
İkisini de beni vurdukları yerden vuracağız.
Toni Kroos ve
Sabret.
Dede tamam sabır diyorsun da bir saat düşünüyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun.
Ben Yedder çıktı.
Az önce açtığımla aynı çıktı şu. Ama bunları böyle direkt koyma. Şöyle de yırt.
Dede,
Bak böyle yap.
kızların ikisini de alacağız değil mi?
Arkadaşlar bugün biraz aç açacağız.
Saffet telefonu.
Benoit Badiashile çıktı ve gene Deli Ali çıktı. Bu Ali çok deli.
Vurma dedim şu çocuğa.
Arkadaşlar bunu okuldan Umut için açıyorum. Sadio Mane, Griezmann.
Fakat hanım nasılsınız?
Bunu Umut'a saklayacağım.
İyiyim hamdolsun. Daha sizinle konuşmamız gereken önemli bir husus vardı.
190 çıktı.
Fabio Cannavaro çıktı ve Trabzonspor'un oyuncusu Dorukhan çıktı. Bu çok gereksiz bir topçu.
Barcelona Stadyumu Bruno Fernandes. Bu var. Bir de bu.
Evet arkadaşlar, bu topçular aslında kötü topçular. Türker daha güzel oynuyor bunlardan. Bin kat daha güzel oynuyor.
Bruno Fernandes'den daha iyi.
Sadio Mane
Mane
ve Griezmann. Ama Türker bunlardan da güzel oynuyor.
Anthony Griezmann.
Evet, Türker Göztepe'de bunlardan daha güzel oynuyor.
Kalede de daha iyi.
Kalede de daha iyi.
Cenk Tosun Chelsea halı sahası.
Ben senin bu halini gördüm diye gittim konuştum onunla.
Darwin Núñez ve Serdar Dursun.
Cenk Tosun Chelsea.
See you.
Ya bravo sana, bravo. Ne yapacağız şimdi bu durumda?
Bence ben buraya 5 tane daha koyayım.
Ferit kimden öğrendi bu durumu diye sormalıyız. Ne diyecek babama?
Hayır. 5 tane kart koyayım da daha fazla.
Olanların sonunda bana
3 tane.
Zaten 7 dakika çekme şeyim var maksimum. Video silmen lazım. Telefonun hafızası dolmuş.
Benim şeyim ama 13 dakikaydı.
O tamam işte dolmuş.
Ben Halisa'ya getiririm.
Toni Kroos çıktı arkadaşlar. Ve Ben Yedder çıktı.
Ahmet Tuğba
Sonuncuyu ben açabilir miyim?
Zanalo. Ben açacağım bunu.
Ne? Niye Yapsın böyle bir şey? Olmaz öyle şey.
Bunu ben açacağım.
Hadi bakalım, aç bakalım. Burada bir tane daha var. Bu Nunes, Darwin Nunes. Hangi takımda oynuyor bu?
Babamı ben sana verdim. Liverpool.
Ha, Liverpool'da oynuyormuş. Gücü 88'miş. Uruguaylıymış.
Jordi Alba Başakşehir Stadyumu.
Oo.
Bakın burada Jordi Alba Başakşehir. Arkadaşlar ben sizin için iki tane daha alacağım.
Tamam tamam.
Al baba. Ay.
Bir tane de ben açayım. Aa, bu açıkmış. Lorem
Arkadaşlar durun, kamera düştü. Hemen açıyorum. Haydi bundan iyi çıksın. Bir Messi'yi alırız.
Mihail Zayt.
Zayt.
Bu da Jack Grealish.
Grealish.
Bu hangi takımda oynuyormuş?
Manchester City.
Manchester City ve İngiltere vatandaşıymış.
Bunlar çıktı. İsimlerini okuyamıyorum ki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar durun. Bunu da Umut için açtım. Anthony Griezmann, Sadio Mane.
Abidin'le de barışacaksınız.
Bunu arkadaşım Umut'a vereceğim.
Evet arkadaşlar, bu kadar açtık futbolcu kartlarını.
Arkadaşıma da selam gönderiyorum.
Kime selam gönderiyorsun?
Umut açacağım.
Umut Ali Çam'a buradan selam gönderiyoruz.
Bay bay.
Ve Uğur Okulları Narlıdere Kampüsü 2B sınıfının hepsine buradan selam gönderiyoruz.
Evet, herkes izlesin. İzleyemeyenlere kanalımı da söyleyeceğim ya da bulsunlar.
Bulun şu kanalı artık ya.
Anneme söyleyeyim atsın videolarımı. Bay bay.
Bulun şu kanalı artık.
Ya, bak.
Bakın bizi sinir etmeyin. Bulun ve beğenin, like atın, tamam mı?
Ya, bay bay.
Atın artık, like atın. <laughs> Like.
Zaten iki tane like attılar bir tane. Umut da atmış, ben de.